Yaşanmaması gereken ilişki var mıdır? Bu çok büyük bir laf, çok iddialı bir laf ve aslında dramatik bakış açısının lafı. Yani ilişkilere dramatik açıdan bakıyorsanız bu yaşanmaması gereken bir ilişkiydi diye o ilişkiyi yargılayabilirsiniz ve kendinizi drama sokabilirsiniz. Kurban bilincinin bakış açısıdır. Yaşanmaması gereken ilişki demek. Bakış açınız dramatik olduğu sürece bu hayatta üzülmekten kurtulamazsınız maalesef ki. O yüzden bakış açınızı değiştirmemiz gerekiyor. Pişmanlıklarımız normaldir, olabilir. Pişmanlıkların hepsi gelişim noktasıdır. Aslında fark etmediğiniz gücünüzün ortaya çıkma noktasıdır. Bizler kendimizi tanımak için acılara ihtiyaç duyuyoruz, pişmanlıklara ihtiyaç duyuyoruz. İşte başarısız olarak algıladığımız, dramatik açıdan bakıp yaşanmaması gereken ilişki olarak algıladığımız ilişkilere ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü kendimizi keşfetmemiz gerekiyor. Maalesef ki enerji böyle işliyor arkadaşlar. Çünkü her zamanki düşüşlerin arkasından yükselişler, yükselişlerin ardından düşüşler ve tekrar yükselişler olur. Bunlar bu şekilde olmalı. Enerji, deneyim, bilgi bu şekilde gelişiyor. Karakter bu şekilde gelişiyor. Kendinizi aksi bir deneyimle karşılaşmadığınız sürece keşfedemezsiniz ve ortaya koyamazsınız. Şimdi pişmanlık dediğimiz zaman, yaşanmaması gereken ilişki dediğimiz zaman kime göre ve neye göre? Eğer size birisi derse ki bu ilişkiyi yaşamamalıydın, bu insanı seçmemeliydin, bu ilişkiye devam etmemeliydin derse ki şunu diyebilirsiniz: kime göre ve neye göre? Çünkü herkes yargıladığıyla deneyimlenecektir. Belki aynı şekilde değil ama farklı şekillerde hepimizin zayıf noktalarımızı keşfedip genişlemeye ihtiyacımız var. Enerji gerçekten zıtlıklar üzerine işliyor. Sevgi gerçekten zıtlıklar üzerine işliyor. Siz farkında olmadan sizdeki zayıflıkları enerji tabii ki biliyor. Enerji yalan söylemez. Ve bu zıtlığı yaşayabileceğiniz insanlarla ve deneyimlerle sizi karşılaştırıyor ki siz bunu keşfedin diye. Sevginin bir manyetik enerji olduğundan daha önceki videomda bahsetmiştim. O videoyu da izleyebilirsiniz ve bunu daha iyi anlayabilirsiniz. Bir şeylerin farkına vardıkça değişebilirsiniz. Kendi içinize dönüp kendinizi tanıdıkça, acınızı hissettikçe orada neler kazandığınızı, aslında neye ihtiyacınız olmadığını ve kendi ihtiyaçlarınızı kendinizin karşılayabildiğini anlayabilirsiniz.
Bütün seçimlerimiz aslında ihtiyaçlarımız üzerinden yaptığımız seçimlerdir. Mutlaka ki bir duygusal eksikliğimiz vardır. Onu tamamlamak isteriz. Veya fiziksel eksikliğimiz vardır. İhtiyaçlarımız karşılanmamıştır. Bunu tamamlamaya çalışırız. Veya zihinsel olarak genişleyememişizdir. Bir şeyler öğrenememişizdir. Algımızı genişletememişizdir. Ve bunu genişletecek insanlara ihtiyaç duyar ve o insanlarla ilişki yaşarız. Bu ihtiyaçlarımızın birçoğu çocukluğumuzda ortaya çıkıyor arkadaşlar. Mükemmel bir anne babanın çocuğu bile, ki mükemmel anne baba yoktur. O mükemmelin de mutlaka ki bazı hataları mutlaka ki olmuştur. Ve o hatalar da o çocuğun asıl güçlendiği noktalardır aslında. Kendindeki zayıflıkları keşfedip güçlenebileceği referans noktalarıdır ve buna ihtiyaç vardır. İşte bu çocukluğumuzda oluşur bu duygusal ihtiyaçlarımız. Siz yeteri kadar sevgi görmediyseniz, kendi duygularınızı yeteri kadar ifade edemediyseniz, bu hoş karşılanmadıysa orada birçok zayıf noktanız oluşuyor. Eğer fiziksel ihtiyaçlarınız çocukluğunuzda yeteri kadar karşılanmadıysa orada birçok fiziksel zayıf noktanız ortaya çıkıyor ihtiyaçlarınızın karşılanmasına yönelik. Burada hep hayatta kalma benliğimiz çalışıyor arkadaşlar. Bu duygusal ihtiyacını karşılaman lazım, eksik kaldın. Veya fiziksel ihtiyaçların karşılanmadı, bunların karşılanması lazım. Veya zihinsel ihtiyaçların karşılanmadı. Zihinsel olarak kendini geliştiremedin. Öğrenmek, genişlemek, algını arttırmak, zekanı keşfetmek ve zekanı kullanmak, bir şeyleri yorumlamak senin ihtiyacındır. Fikirlerine değer verilmesi senin ihtiyacındır. Bunları deneyimlemediyseniz çocukluğunuzda zihinsel olarak da karşılanmayan ihtiyaçlarınız var demektir. Yani kendi potansiyelinizi gösteremediğiniz durumlar var. Zayıf noktalarınız ortaya çıktı demektir. Tam kendinizi ifade edemediniz demektir. Çünkü duygusal ihtiyaçlarınız karşılanırsa kendinizi daha iyi hisseder ve gerçekten kendi potansiyelinizi sergileyebilirsiniz bu hayatta. Veya fiziksel ihtiyaçlarınız karşılandığında tabii ki daha iyi bir şekilde potansiyelinizi sergilersiniz. Zihinsel ihtiyaçlarınızı karşıladığınızda da o genişlemeyi yaşayabildiğinizde de kendinizi daha iyi, potansiyelinizi daha iyi ortaya koyabilirsiniz bu hayatta. Tabii ki geçmişi, annemizi babamızı suçlamamız için bunu söylemiyorum. Çünkü herkesin geçmişinde mutlaka ki kendini ifade edemediği ve ihtiyaçlarının karşılanmadığı durumlar olmuştur ki bir kişi ancak böyle gelişebilir ve kendini keşfedebilir. Başka bir türlü bir bireyin karakterini tam olarak geliştirmesi, istediği alanlarda kendini başarılı hissetmesi, ilerleyebilmesi mümkün değil. Bunlara da ihtiyacımız var. Hayat bir macera, bunu hep söylüyorum. Dramatik bakış açısıyla bakmak yerine bunu bir macera olarak görüp kendimizi genişletebileceğimiz, ilerleyebileceğimiz, gelişebileceğimiz referans noktaları olarak algılamamız gerekiyor bütün deneyimlerimizi ve hayatımıza giren çıkan bütün insanları.
Şimdi mükemmel olma çabamız boş bir çaba ama her zaman daha iyi olabiliriz ve dediğim gibi acıya ihtiyacımız var ilerlemek için. Acıya ihtiyacımız var dediğimde bunu bir blokaj olarak algılayanlar olabilir ama maalesef ki bu böyle. Maalesef de diyemeyeceğim, dediğim gibi macera sonuçta hayat. Acıya kesinlikle ihtiyacımız var. Ancak acı çekmiş olmanız buna takılmanızı, sürekli üzülmeye devam etmenizi, bunu dramatikleştirmenizi gerektirmiyor. Tabii ki acı bir anda içimizde hissediyoruz. Zayıf noktamızdan vuran bir şey olduğunda bizi. Sonrasında ne oluyor? O acının üstesinden geliyoruz. Onu üzüntü olarak hayatımızda büyütmüyoruz veya dramatikleştirmiyoruz veya kurban bilincine kendimizi düşürmüyoruz. Sürekli dışarıyı suçlamıyoruz. Kendi içimize dönüp kendimizi daha iyi keşfedip kendi potansiyelimizi daha iyi ortaya koyabiliyoruz. Hayır dememiz gerekenlere hayır diyebiliyoruz. Evet demek istediklerimize ama diyemediklerimize de evet demeye başlıyoruz. Hayatı deneyimlemekten korkmamaya başlıyoruz artık. Hayatı deneyimlemekten korkmadığınızda gelişmeye başlarsınız ama korkarak, kaçarak maalesef ki ilerlemek mümkün değil. Mutlaka ki daha büyük deneyimler karşımıza çıkabilir ve daha da acılı deneyimler yaşayabiliriz. O yüzden cesur olmak, drama takılmamak için ihtiyacımız olan en güzel erdemlerden bir tanesi aslında. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle yöntem olarak duygularımızı ifade etmemiz gerekiyor. Yaşayamadığımız duygularımızı veya içimizde tuttuğumuz o derin kızgınlıkları, kırgınlıkları, pişmanlıkları tam derinine inip, yani bu depresyonsa depresyonu hissedip, depresyonu gerektiği kadar hissedip, depresyondan kaçmayıp bunu yaşamak gerekiyor. Bu duyguyu hissettikten sonra bırakabilirsiniz. Bu duyguyu yeteri kadar hissettiğinizde, yani bütün olumsuz ve kötü duyguları yeteri kadar hissettiğinizde ve bunu bedeninizden serbest bıraktığınızda bu defa bunu ifade etmeye başlayabilirsiniz. Bunu kendi kendinize de ifade edebilirsiniz. Çevrenizdeki insanlara da ifade edebilirsiniz. Tabii ki arkadaşlarınız, dostlarınız, aileniz veya bu görevi edinebilecek başka insanlar sizi dinleyebilirler. Bunu mutlaka ki fiziksel olarak da ifade etmeniz çok işe yarayacaktır. Sonrasında bakış açımızı değiştirmemiz uygun. Yani içimize dönmemiz uygun. Bunu soru cevaplarla da yapabilirsiniz. Bir size destek olabilir, bir danışman size destek olabilir veya kendi kendinize yapabilirsiniz. Bir meditasyon haline geçersiniz ve kendinizi sorgularsınız. Bunun da yöntemleri var tabii ki arkadaşlar. Bunu da ben öğretiyorum.
İçinize döndükten sonra oradaki bakış açınız ne? Sizi üzen, sizi acı çektiren bakış açılarınız ne? Orada sizi sınırlayan inançlarınız, düşünce kalıplarınız ne? Bunları keşfedip bunları pozitife döndürebilirsiniz. Çünkü bilinçaltımız bizi korumaya çalışıyor. Her ne kadar bize hizmet etmeyen inançları tutmuş olsa da o inançlar zamanında bizim başa çıkma yöntemlerimizde. Artık başa çıkma yöntemlerimiz değişiyor. Zaman değiştikçe başa çıkma yöntemlerimiz de zaten değişmek zorunda. İşte yeni devire, yeni çağa ayak uydurmak böyle bir şey. O yüzden herkesin kendi içine dönüp bakış açısını değiştirmeye, bir şeylerle baş etme yöntemlerini revize etmeye, yenilemeye ihtiyacı var arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra da tamamıyla gerçekten artık aynı deneyimleri yaşamazsınız. Seçimleriniz farklı olur. Geçmişe dair duygularınız farklı olur. Eski anılarınızı hatırladığınızda veya zaten mevcut içinde bulunduğunuz durum sizi kötü hissettiriyorsa o duygularınız değişir. Duygular değiştikten sonra da zaten en büyük enerji duygu, davranışlarınız da değişiyor arkadaşlar. Kendimiz değiştiğimiz zaman deneyimlerimiz değişir. Geleceğimiz değişir. Motivasyonumuz değişir. Potansiyelimizi ortaya koyma şeklimiz değişir ama kendimiz değişmediğimiz zaman hiçbir şey değişmez. Bu çalışmalar faydalı çalışmalar. Bunlar kısa yol. Kısa yoldan öğrenme ve değişme yöntemleri. Tabii ki bu yöntemleri bilmiyorsanız biraz daha zorlanabilirsiniz bu hayatta. Ama her zaman için kendinizi tanımanızı ve değiştirmenizi tavsiye ederim. Revize etmenizi tavsiye ederim. Ve bir yöntem öğrenerek de gerçekten bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Desteklemek için ve yeni içerikler için abone olabilirsiniz. Tavsiye edebilirsiniz ve beğenebilirsiniz.